Ha bu dizi film yönetmenlerini bir arayacağım. Ben böyle sıkıntılı bir kış geçirmeyi hiç gözüme alamam. Çala. Alo. Yönetmen bey. He, ben şimdi filmlerden sen sorumlusun değil mi? Yanlış yer aramadım. Ha, benim senden çok büyük bir ricam var. Ya ben şimdi geçen kış filmlerden hiç memnun değilim. Ne olacak? Ya o Çukurova'yı izledim. Elen elene elen elene ben geçen kış belki de beş altı kere yedi kere Çukurova cenazeye gittim geldim. O kadar filmi izleyeyim ayıp olmasın dedim. He. E, bir de şey var, Mahkum var. E, onu da hiç anlamadım. Savaş mıydı, barış mıydı, savaş mıydı? Yaz sezonuna girdi, film bitti. Hangisi savaş idi, hangisi barış idi? Kafamı yormaktan, filmi anlamadan sezona girdi. He, bir de Sadakatsiz vardı. Ya bütün kafamızı, bütün gayrilerin aklını şüpheyi soktunuz. Herkes kocasının orada ara, burada ara, acaba bir yerde gizli telefon saklamış mı diye bütün kadınlarda şüphe uyandırdınız. Ondan da memnun değilim. Masumlar Apartmanı. Onu zaten hiç sorma. Benim çevremde millet titizlik hastası olmuş. Herkes ıspanağı sabunla yıkar. Bu, bu da milletin kafasını bozdu. O, o da olmadı. Ondan da memnun değilim. Son Yaz. Ha, Son Yaz'da ben biraz oynadım. Bir rolüm oldu. Ondan bir, onu biraz haz ettim. E, ya beni her filmde bir az da olsa oynatacaksınız ya ben sizin filmleri hiç izlemeyeceğim. Ne zorun diye. Ya bu Yasemin Yalçın nerede? Suraya Hanım vardı. Zaten bana da biraz benziyor. Ya onları oynatın, Avrupa Yakası'nı oynatın. Millet kriz, pahalılık, sıkıntı, milletin biraz morali bozulmuş. Siz durmadan insanların huzurunu, keyfini kaçıracak filmleri yapma. Ona göre yeni sezona böyle moral dolu filmlerle diyorsun. Yasemin Yalçın'ı getirin, gene bizi güldürsün. Avrupa Yakası'nı çevirin, keyfimiz yerine gelsin. Niye kabul etmeyesin? Yok işte hiç. Aa, zaten bak televizyonu açayım dedim. Ay, yaz boyunca televizyonu açmayı unutmuşum. Hiç salona gitmemişim. Hep balkonda oturmuşum. Daha televizyonun kumandasını elime almama. Kızım geldi de açtı, televizyonu açmayı bile unutmuşum. Ona göre beni gibi bir seyirciyi kaybetmek istemeyesizse güzel güzel komik komik filmler yapın. Aa, kapatın. Aa, bunlar da hiçbir şey anlamıyorlar. Sizi seviyorum canlarım.